Merhabalar, ben diş hekimi Doçent Doktor Esra Bihter Gürler. Sizlere bugün kanser tedavisi ve ağız diş sağlığı ilişkisinden bahsetmek istiyorum. Eğer kanserinize bağlı olarak herhangi bir radyoterapi görecekseniz mutlaka öncesinde tüm diş tedavilerinizin yapılması gerekmektedir. Bu iki açıdan önemlidir. Birincisi, radyoterapi sonrası bazı tedavilerin gerçekleştirilmesi çok güç olmaktadır. İkinci olarak radyoterapinin bir yan etkisi olarak hastaların ağzının içerisinde oral mukozit adını verdiğimiz bir hastalık tablosu ortaya çıkmaktadır. Oral mukozit oldukça ağırlı ve rahatsız edici bir tablodur. Bu nedenle hastanın ağız hijyeninin kemoterapi ve radyoterapi öncesi sağlanması çok önemlidir.